Hadi geç içeri.
Fakat...
Fakat makat anlamam. Geç odana. Yoksa bir el ense daha çekerim, bir hafta yataktan kalkamazsın. Hadi.
Baba nidalarıyla kulaklarımızın alıştığı, çocukluğumuzun, Yeşilçam'ın ve Türk sinema tarihinin babası olarak bizlere kendini sevdiren Hulusi Kentmen.
Diyorum eski mapushane raconları kalmamış.
<laughs> Eski mapushanecilerden kaç kişi kovduk anam! Ah yavrum!
Adının anlamının saf, temiz, içten, candan olup adının hakkını veren güzel insan. Sadece oyunculuk alanında usta olmayan, kemancı ve fotoğrafçı olan, sanatın her dalına uzanan gerçek bir usta. Kemal Sunal'dan tutun da Halit Akçatepe'ye kadar tokatını yemeyen kimse kalmamıştır.
Bu kaç bu çocuğum?
O da on babacığım.
Atmasını atardı tokat ama 5 dakika geçmeden üzülürdü. Pişman olurdu attığı tokatlardan. Fazla sinirlendirmeye gelmez usta oyuncu. Mutluyken pos bıyıklarıyla oynar, bir de güzel kahkaha atardı ki, onun kahkahasını duyup da gelmeyen yoktur herhalde. 20 Ocak 1912'de dünyaya gelen Hulusi Kentmen, Bulgaristan'ın Tırnova şehrinde doğmuştur. Türkiye'ye yapılan göçler sonrasında ailesi de Türkiye'ye göç etmiştir. İlkokulu Akçakoca İlkokulu'nda tamamlayan usta oyuncunun oyunculuk aşkı, daha o yaşta okulun tiyatro salonunda koşturmalarıyla başlamıştır. Fakat eğitimi, hayalinin ertelenmesine sebep olmuştur. Deniz Astsubay Okulu'ndan mezun olup, Türk Deniz Kuvvetleri'nde astsubay olarak uzun yıllar görev yapmıştır. Askeri disiplinine rağmen sert ve ciddi bakışlarının ardında küçük çocuk Hulusi vardı.
Ferdi Tayfur Ses Tiyatrosu'na gelmiş, beni gözüne kestirmiş. Bir teklif geldi, ben uçtum havalara.
Ciddiyet ve çocukluk arasındaki dengeyi en iyi şekilde kurmuştu usta oyuncu. Astsubay olarak yaptığı işinin sonuna gelerek 1961 yılında işine son vermiştir. Astsubay olarak görev aldığı zamanlarda da oyunculuğa olan ilgisini hiçbir zaman kaybetmemiş, hatta halk evlerinde sahne almıştır. Tiyatroya burada başlayan Hulusi Kentmen, ilk olarak Rahmi Dilligil'in Ses Tiyatrosu isimli oyununda oynadı. Fakat tiyatrodaki profesyonelliğini Reşit Baran'ın yönetimi altında olan Hisse-i Şayiya adlı filmde oynayarak kazanmıştır. Usta oyuncumuz artık oyunculuk alanında adını duyurmaya başlamıştır.
Ne diyor bu be?
Baba, Ferit abim evli.
Alev'le evlendi baba.
Tüm bunları başarırken askeri görevi hala daha devam ediyordu. Gündüzleri son derece ciddi ve disiplinli bir astsubay, geceleri ise izleyenlerini neşelendiren bir tiyatro oyuncusu. Işığının parlamasını sağlayan ve onu keşfeden kişi Burhan Tepsi'dir. Bu sayede de profesyonel anlamda ilk sinema filminde oynamaya hak kazanarak 1942'de Sürtük isimli sinema filminde rol almıştır. Usta oyuncunun oyunculuğunun yanı sıra aşkı ve sevgisi de dillere destan olacak biçimdendir. Birbirlerini sevdiklerinde Refika 17, Hulusi ise 27 yaşındaydı. Aralarındaki azımsanamayacak yaş farkı onlara engel olmadı ve bu sevgi devam etti. 26 Kasım 1938'de ömürlük sürecek ve onları sadece ölümün ayırabileceği bir aşka imza atarak dünya evine girdiler. Hatta öylesine seviyordu ki Refika'yı, bunu şu sözlerle ifade etmiştir. 60 yıllık karımı ilk gün nasıl sevdiysem, 60 yıl sonra da öyle sevdim. Böylesine güzel ve sevgi dolu süren bir evliliğin ardından 1942'de ailelerine yeni bir üye daha eklendi. Volkan dünyaya gelmişti. Uzun yılların ardından da Volkan'ın çocukları. Hulusi babamız artık dede olmuştu. Torunu Ali'ye çok düşkündü. Evlilik falan derken çoluk çocuğa karışarak dede olmuştu usta oyuncu. Fakat hiç sönmeyen oyunculuk hevesi yine sönmemişti her zamanki gibi. Yutmuştu bir kere sahnenin tozunu. Öyle kolay mıydı bırakması?
Hasta bakıcı diye geçinenlerin hepsini ya gaz döküp yakmalı ya da akıntı burnundan cup diye denize atmalı.
Şehir tiyatrolarıyla sahnelere geri dönen ustanın Çatallı Köy oyununda bir rolü vardı. Daha sonrasında bu oyunculuk sevdası dolup taştı. Sevgisini her yere yayarak bir topluluk oluşturdu. Adıysa Hulusi Kentmen Tiyatro Topluluğu oldu. Bu topluluğun ardından nice oyunlar oynayıp nice sahnelerde izleyenlerini hayranlık içinde bıraktı Hulusi Kentmen. Zaman zaman sıkıntılar onun da peşini bırakmadı elbette. Bir röportajında yıllarca zengin baba rollerini oynadım. En acıklı olansa çekim bittiğinde soğukta bir köşe başında belediye otobüsü beklememdi ifadelerini kullanarak dile getirdi çaresizliğini. Tiyatrodan daha fazla sevdiği bir şey varsa o da sinemaydı usta oyuncunun. İlk sinema filminin ardından İstiklal Madalyası, Şehitler Kalesi, Barbaros Hayrettin Paşa gibi birçok sinema filminde rol aldı. 1942 ile 1988 yılları arasına dile kolay 500 film sığdırdı usta oyuncu. Oynadığı 500'den fazla filme rağmen usta oyuncunun zor zamanlar geçirdiği de olmuştur. Bir röportajında sinema filmleriyle de yetinmeyen Hulusi Kentmen, 1978'de Yorgun Savaşçı, 1985'te ise Acımak adlı dizilerde oynadı. Ne zaman tatlı sert ve babacan bir tavırdan bahsedilse Hulusi gibi denerek akla gelen ilk isim olmuştur Hulusi Kentmen.
Artık çok büyük bir kesim tarafından örnek alınmış ve idol konumuna gelmişti. Tiyatro, sinema, dizi bunların hepsinin yanı sıra fotoğraf ve müziğe de ilgisi vardı usta oyuncunun. Sinema hayatının ardından fotoğrafçılığa büyük bir ilgi duymuş. Eğitimini almak için çok uğraşmış. Emek ve para harcamış. Fakat daha sonrasında fotoğraf çekerek değil, çekilerek para kazanmaya başlamış. Her şey 1983'te çıktıkları Avrupa turnesinde başlamıştı. Bulundukları bölgede Türk işçiler vardı ve hepsi de Hulusi Kentmen'le fotoğraf çektirmek istiyordu. Fotoğrafları çeken fotoğrafçıya ara verdiklerinde bir konuşma sırasında şaka yapmak maksadıyla "Artık her fotoğraftan yüzde isterim" dedi. Fotoğrafçı onu ciddiye almıştı ve bundan sonraki her fotoğraf için 2,5 mark vermeye başladı. Günde en az 25 poz çekiliyordu ve Hulusi Kentmen bu olayla bir anda para kazanmaya başlamış oldu. Fotoğrafçılığının yanında müziğe de ilgisi vardı. Çok iyi keman çalardı ve torunu Ali'ye de öğretmişti. Hatta öylesine güzel çalıyorlardı ki 1980'de torunuyla TRT'de bir resital verdiler. Yine 1980'de İzmir Fuarı'nda Akasyalar Gazinosu'nda keman çalarak parodiler yaptı. Tüm bu sanatla geçen güzel ve deli dolu hayatının ardından usta oyuncu böbrek yetmezliği sebebiyle maalesef ki hayata veda etti. Mezarı Karacaahmet Mezarlığı'ndadır. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.